Herkese merhabalar. Yeni bir popüler tarih videosuyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Noel olacak, yani Christmas olacak. Şu anda Aralık ayının ortasındayız ve birkaç gün sonra önce Noel kutlanacak Hristiyan dünyası tarafından, ardından da bütün dünya yeni yılı kutlayacak. Bu kutlama şekli asırlardır böyle ilerliyor ama hem ülkemizde hem de dünyanın başka yerlerinde bazı insanlar inatla ve ısrarla Noel kutlamalarıyla yeni yıl kutlamalarını birbirlerine karıştırıyorlar. Ben de bu karışıklığa son verebilmek adına hem de YouTube'da Türkçe bir arşiv videosu bulunsun diye Noel ile ilgili bir video yapmaya karar verdim. Evet, bugünkü videomuzun konusu Noel. Noel nedir? Ne zaman ortaya çıktı? Noel bugünkü haline nasıl ulaştı? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ve hazır konusu açılmışken de şu çam ağacı süsleme adetinden ve birazcık da Noel Baba'nın kökenlerinden bahsedeceğim. Yani her zaman olduğu gibi bilgi dolu ve eğlenceli bir video sizi bekliyor. Hazır olun, başlıyoruz. Noel nedir? Noel Hristiyan inancına göre Hazreti İsa'nın doğduğu gündür ve bütün Hristiyan dünyası Hazreti İsa'nın doğum gününü bir bayram olarak kutlar. yirmi beş Aralık tarihi bunun için belirlenmiştir. Bazı kiliseler farklı günlerde kutlarlar. Mesela bazı Doğu kiliseleri altı Ocak, yedi Ocak, hatta Kudüs'teki bazı kiliseler de on beş Ocak'ta kutlama yaparlar. Ama genel anlamda Noel'in tarihi yirmi beş Aralık'tır. Bu tarih Hazreti İsa'nın doğum günü olarak kutlanır ama işin aslı pek de öyle değildir. Çünkü ne Hazreti İsa'nın ne de başka bir peygamberin doğum tarihi net olarak bilinmez. Bu yüzden de bazı tahmini kutlamalar veyahut da hesaplamalar yapılır. Fakat yirmi beş Aralık tarihi Hristiyanlıktan önce de son derece özel ve kutsal bir gündü. Biliyorsunuz ki yirmi bir Aralık en uzun gecenin olduğu gündür ve bu en uzun gece durumu bir süre daha devam eder. Ama yirmi beş Aralık'ta geceler kısalmaya başlar ve gündüzler uzamaya başlar. Bu tarih Kuzey Yarımküre'deki bütün paganlar için son derece önemlidir. Çünkü bu tarih artık gecenin bitmeye başladığı ve gündüzün kazanmaya başladığı dönemdir. O yüzden de birbirleriyle bağlantısı olan ya da olmayan birçok kültürde yirmi beş Aralık bayramlarla veyahut da şenliklerle kutlanırdı ki bunlara Roma'da dahil. Romalılar için yirmi beş Aralık tarihi çok özel bir tarihti. Çünkü günler uzamaya başlıyordu. Bu yüzden de onlar bugünü Güneş Bayramı olarak kutluyorlardı. Güneş Bayramı Roma'nın en popüler bayramlarından biriydi ve Hristiyanlığa geçmesiyle birlikte Roma'da da bu bayram ölmedi. Biliyorsunuz ki yeni bir din yayılırken eski dine ait şeyleri ortadan kaldırması veyahut da dönüştürmesi gerekir. Roma Kilisesi paganlığı ortadan kaldırmaya çalışırken ona ait bazı figürleri şeytanlaştırmıştı. Mesela hepinizin çok yakından bildiği bir şeytan figürü vardır, bir keçiye benzetilir. Ki aslında o şeytan değil, pagan kültüründeki önemli bir tanrı olan Pan'dı. Bunun dışında hepiniz pentagramı bilirsiniz. Beş köşeli yıldızı. Beş köşeli yıldız deyince, pentagram deyince aklınıza hemen şeytana tapanlar, satanizm veyahut da militarizm gelebilir. Ama aslında bu sembol özünde aşk ve güzellik tanrıçası Venüs'e aitti. Fakat kilise bu tarz sembolleri şeytanlaştırarak onların halkın gözündeki değerlerini düşürmeye çalıştı. Bunu birçok yerde başardılar ama bazı şeyleri durduramadılar. Mesela yirmi beş Aralık gibi.
Güneş Bayramı gerçekten Roma için çok önemliydi. Hem dini anlamda, hem sosyolojik anlamda, hem de ekonomik anlamda özel bir gündü. Bu yüzden de Roma Kilisesi bu bayramı ortadan kaldırmak yerine dönüştürmeyi tercih etti ve milattan sonra üç yüz otuz altı yılında Roma Kilisesi bu tarihi Hazreti İsa'nın doğum günü ilan etti. Ama dediğim gibi bütün kiliseler buna uymadılar. Hesaplamayla ilgili bazı itirazlar oldu ve videonun başında dediğim gibi farklı günlerde kutlayanlar oldu. Ama genel anlamda yirmi beş Aralık Hazreti İsa'nın doğum günü olarak ilan edildi ve Hristiyanlık dünyasının, Katolik ve Protestan Hristiyan dünyasının en önemli ve en kutsal günü oldu. dördüncü yüzyıldan on dokuzuncu yüzyıla kadar Noel aslında öyle çok şenlikli, kutlamaların olmadığı bir bayramdı. İnsanlar genellikle ya evde ibadet ederlerdi ya da kiliseye gidip orada ibadet edebilirdi. Yine birçok yerde bazı ufak tefek kutlamalar, eğlenceler olurdu ama günümüzdeki anlamdaki Noel'leri görmek için on dokuzuncu yüzyılı beklememiz gerekir. Bu arada Noel kelimesi bize Fransızcadan geçmiştir. Hazır konusu açılmışken bunu da bir söyleyeyim dedim. Neyse biz on dokuzuncu yüzyıla geri dönelim. Amerika Birleşik Devletleri'nin özellikle doğu sahillerinde bildiğiniz gibi Germen kökenli çok fazla insan vardı. Bu insanlar Noel adetlerini Amerika'ya getirip orada daha da büyütmeye başlamışlardı. Tıpkı Cadılar Bayramı'nda olduğu gibi. bin sekiz yüzlü yılların başlarında daha çok Hollanda ve Alman kökenli insanlar Noel'i birazcık daha eğlenceli hale getirmeye başladılar. bin sekiz yüz otuzlar, kırklar, elliler derken insanların birbirlerine hediyeler aldıkları, Noel akşamları büyük sofraların kurulduğu, insanların eğlendikleri, birbirleriyle sohbet ettikleri, hatta bazı konserlere, bazı tiyatro oyunlarına gittikleri çok özel eğlenceli bir gün haline gelmeye başlamıştı. Bu eğlenceli Noel kutlama stili bütün Amerika'ya yavaş yavaş yayılıyordu ama herkes bundan çok memnun değildi. Biliyorsunuz Türkiye'de hala işte Müslümanlar Noel kutlamaz diyen insanlar var ki zaten kutlamıyoruz ama neyse. İşte o dönemde bazı ağır muhafazakar çevreler de Hristiyan böyle Noel kutlamaz, böyle Noel kutlanmaz diye sürekli olarak durumu protesto ediyorlardı. Ediyorlardı ama bu eğlenceli Noel kutlama şekli bütün Kuzey Amerika'ya yayılmaya başlamıştı. Oradan da daha sonra Avrupa'ya doğru yayılmaya başladı. bin dokuz yüzlerin başına geldiğimizde Noel gerçekten de Hristiyan dünyasının en eğlenceli bayramlarından biriydi. Ve ciddi anlamda da bu bayram ticarileşmeye başlamıştı. Noel Baba gibi çok küçük bir kesime ait kültürel, folklorik bir unsur yavaş yavaş Amerikan sokaklarında ortaya çıkıyordu. Ama hala standart bir Noel Baba figürü yoktu. Ona birazdan geleceğim. bin dokuz yüz yirmi dokuzda Amerika'da büyük buhran yaşanınca biliyorsunuz ki dünya ekonomisi ciddi anlamda sarsıntıya uğradı. bin dokuz yüz otuz bir yılında Amerikan Başkanı Roosevelt Noel'i daha geniş bir bayram haline getirdi. Maksadı da şuydu. Noel gibi bayramlar daha genişletilirse, daha ön plana çıkarsa insanlar daha fazla hediye almaya başlarlar. Daha fazla para harcamaya başlarlar. E zaten küresel bir krizin ortasındayız. Halkı para harcamaya özendirirsek ekonomi biraz daha hızlı bir şekilde toparlanır deniyorlardı ve otuz bir yılı itibariyle Noel Amerika'nın en büyük ekonomik fenomenlerinden biri haline gelmeye başladı. Bu durum doğal olarak yine muhafazakar çevrelerin hiç hoşuna gitmedi.
Hükümeti Noel'in ruhunu katletmekte, Noel'i metalaştırmakla suçladılar ama ok yaydan çıkmıştı bir kere. Ve ilerleyen yıllarda Noel dünyanın en popüler ve en çok para harcanan bayramlarından biri haline geldi. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra dünyanın dört bir yanına yayılan Amerikan askerleri bulundukları bölgelerde çok coşkulu bir şekilde Noel kutlamaya başlayınca bu bayramlarda yavaş yavaş oradaki kültürleri etkilemeye başladı. E bunun arkasından Amerikan sineması, Amerikan filmleri, Amerikan kültürü derken de bin dokuz yüz ellilerden doksanlara geçtiğimizde artık dünyada Noel'i bilmeyen hiç kimse kalmamıştı. Fakat dediğim gibi dünyanın geri kalanı Noel kutlamıyordu. Fakat Noel'in ciddi anlamda etkilediği yılbaşı kutlamaları daha da önem kazanmaya başlamıştı. Batı toplumları Noel'i yılbaşıyla birleştirip daha uzun bir tatil haline getirmişlerdi. Bunun etkileri de Hristiyan olmayan diğer toplumlarda da görülmeye başlanmıştı. Ve o ya da bu şekilde günümüzde yılbaşı dünyanın en popüler kutlama günü haline geldi. Ve yine altını çizerek söylüyorum. Noel ile yılbaşı ayrı kutlamalardır. Bazı ortak süsler, süslemeler, bazı ortak motifler olabilir ama ikisi birbirinden ayrıdır. Şimdi isterseniz şu çam ağacı meselesine gelelim. Bu süslenmiş çam ağacı meselesi de son derece ilginçtir. Tam olarak kaynağını kimse bilmiyor. Orta Avrupa'da daha çok Almanların, Cermenlerin arasından çıktığı biliniyor ama bazı iddialara göre pagan dönemden beri çam ağaçları aslında süsleniyordu. Çünkü yirmi beş Aralık tarihinde Avrupa'da bulabileceğiniz tek yeşil ağaç çam ağacıydı. Ve insanlar onun yaşamı sembolize ettiği için, yaşamın gücünü, inatçılığını sembolize ettiği için kutsal kabul ederlerdi ve bu bayramlarda süslerlerdi. Başka bir iddiaya göre ise çam ağacı süsleme inancı aslında Avrupa'ya doğudan gelmişti. Hunlar tarafından getirilmişti. Atilla önderliğindeki Batı Hunları Avrupa içlerine ilerlerken kendi inançları da doğal olarak yanlarını taşıyorlardı. Türklerde bir hayat ağacı kavramı vardı ve onlarda da yirmi beş Aralık kutsal bir tarihti. yirmi beş Aralık tarihinde Türkler, Hun Türkleri hayat ağacını onurlandırmak adına çam ağaçlarını süslerlerdi. Ve bu süsleme adeti iddiaya göre önce Cermenleri, oradan da Romalıları ve bütün Avrupa'ya yayıldı. Bu ne kadar doğru bir iddia bilmiyorum ama ilginç olduğu için sizinle paylaşma ihtiyacı hissettim. Noel Baba'ya gelince orada işler biraz daha karışık. Çünkü Noel Baba'nın orijiniyle alakalı hala tam bir fikir birliği yok. Çam ağacında olduğu gibi Noel Baba'nın da aslında Türk kültüründen geldiği iddia edilir. İşte Ayaz Ata efsanesinden geldiği iddia edilir. Ve bu efsanenin de Hun Türkleriyle Avrupa yayıldığı da iddia edilir ama başka kaynaklar daha var. Mesela İskandinav kültürlerinde de Noel Baba'ya çok benzeyen ilginç bir varlık vardır. Yarı tanrısal bir varlık vardır. Ve iddiaya göre bu varlık yirmi beş Aralık akşamında fakir ve hasta çocuklara ilaç ve şekerler dağıtır. Bu da onların kendi folklorik unsurları.
Ama bildiğiniz gibi Noel Baba kültürünün en net orijin hikayesi bize aittir. En popüler iddiaya göre Noel Baba hikayesinin kaynağı Antalya'da yaşamış olan Aziz Nikola'dır. İddialara göre Aziz Nikola Noel arifesinde yani yirmi dört Aralık gecesinde çocuklara hediyeler, şekerler, oyuncaklar vesaireler bırakılmış. Bu mit daha sonra Avrupa'ya geçiyor. Bir iddiaya göre Haçlı Seferleri sırasında Cermen şövalyeleri Aziz Nikola'nın mezarını alıyorlar ve kendi topraklarına getiriyorlar. Daha sonra Aziz Nikola miti özellikle de bu Cermen soyundan gelen toplumlarda ciddi anlamda yaygınlaşmaya başlıyor. Daha sonra bu Germen kökenli halklar, Hollandalılar, Danimarkalılar ve Almanlar bu kültürlerini Aziz Nikola'yı Amerika kıtasına taşıyorlar ve bugünkü bildiğimiz Noel Baba yavaş yavaş ortaya çıkmaya başlıyor. Noel Baba yani Santa Claus kavramı da on dokuzuncu yüzyılda yavaş yavaş ortaya çıkmış bir kavram. Hatta bin dokuz yüzlerin başında bazı böyle gösterişli kıyafetler giyen Noel Baba taklitleri de sokaklarda gezmeye başlıyor. Ama bizim bildiğimiz bugünkü hakiki Noel Baba'nın kökeninin Aziz Nikola ile pek bir alakası yok. Günümüzün modern Noel Babası aslında Coca-Cola firması tarafından üretilmiş bir figürdür. Coca-Cola firması büyük içki yasağı sırasında satışlarını ciddi anlamda arttırıyor. Fakat insanlar bu içeceği kış aylarında tüketmiyorlar. Çünkü Coca-Cola o dönemin Amerikan halkı için bir yaz içeceği, tıpkı dondurma gibi. Firma kışın da yüksek satış rakamlarına ulaşmak istiyor. Bu yüzden de kışın insanları bu kola içirtmek için reklam firmalarıyla çalışmaya başlıyorlar ve bin dokuz yüz otuz bir yılında çok ilginç bir stratejiye başlıyorlar. bin dokuz yüz otuz bir yılında Haddon Sundblom Noel Baba'yı bugünkü bildiğimiz anlamıyla ortaya çıkartıyor ve onu Coca-Cola reklamlarında boy boy kullanıyor. Bu arada küçük anekdot bir bilgi. Aslında Noel Baba'yı reklamlarda kullanan ilk firma Coca-Cola değildi. bin dokuz yüz yirmili yıllarda bazı soda firmaları da Noel Baba figürünü kullanmışlardı. Onlar da kış aylarında sodalar içilsin diye bu tarz dini bir figür kullanmışlar. Yani resmen dini ticarete alet etmişlerdi. Fakat bu firmalar başarılı olmamışlardı. Başarılı olan bin dokuz yüz otuz bir yılındaki Coca-Cola'nın Noel Babası'ydı. Bunu da altını çizelim. Coca-Cola Aziz Nikola mitini aldı ve onu Santa Claus haline getirdi. Diğer firmaların başaramadığı şeyi başardı ve kısa bir süre içerisinde Santa Claus'u yani Noel Baba'yı dünyanın en ünlü reklam figürlerinden biri haline getirdi. Ve evet, bu sayede de kola satışlarını kış aylarında ciddi anlamda arttırmayı başardılar. Fakat ilerleyen yıllarda Santa Claus o kadar sevildi, o kadar beğenildi ki Coca-Cola'nın elinden çıktı ve bütün dünyanın tanıdığı, bildiği bir figür haline geldi. Neyse, bugünlük bu kadar. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz yazın ki devamı gelsin. Bu videoyu hazırlarken kullandığım dijital kaynakları her zaman olduğu gibi açıklamalar kısmına ekliyorum. Bana ulaşabileceğiniz sosyal medya adreslerini de oraya ekliyorum. Daha da fazla uzatmıyorum. Herkese mavi ekran günler diyorum. İyi günler.